Efendim merhaba. Bu çok yoğun bir hafta olacak ve ben sizle muhtemelen üç ya da dört video ile birlikte olacağım. Nedenine gelince hepimiz izliyoruz. Piyasalar müthiş yükseliyor. Dolar inanılmaz yükselişte. Yalnızca dolar değil tabii ki. Avro ve sterlin de yükseliyor. on liraya dayandı. Sterlin dokuz liraya dayandı. Avro efendim sekiz liraya doğru gidiyor dolar. Bütün bunlar sürpriz mi diyorsanız hemen açıkça şunu söyleyeyim. Bütün bunların hiçbirisi sürpriz değil. O konudaki düşüncelerimi sizinle paylaşacağım. Ancak bunun, bu konuya girmeden önce iki husus var sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlardan birisi şu. İki kitap geldi bana. Özellikle bunu paylaşıyorum. Sebebini söyleyeceğim. Kitap Hüseyin Öztür, Özlük Beyefendi. Hüseyin Özlük Beyefendi, Gözlerimi İstiyorum kitabın birisi. Efendim ikincisi bu Görme Engelli Gaziler Derneği için hazırlanmış olan Çanakkale Geçilmez kitabı. Ama burada da yine Hüseyin Özlük Beyefendi'nin çok ama çok büyük emeği var. Diyeceksiniz ki özelliği ne bunların? Bunun özelliği ne biliyor musunuz? Özelliği şu. Hüseyin Özlük Beyefendi bin dokuz yüz altmış dokuz yılında doğmuş. Efendim uzman jandarma çavuş olarak komando görev yaparken ne yazık ki Şırnak'ta çatışmada iki gözünü de kaybetmiş. İki yıl sürmüş tedavisi ama tabii ki iki gözünü kaybetmiş ve ondan sonraki süreçte sağlığına kavuşmuş hayatta ve vazife malulü gazi olarak efendim şu anda yaşamına devam ediyor. İki çocuk babası. Peki bu kitapları nasıl yazıyor? Bu kitapları efendim sesli bilgisayar programını kullanarak diğer görme engellilerinde bilgisayar kullanabilmelerine öncülük ediyor kendisi. Efendim bakın bu bize neyi gösteriyor biliyor musunuz? Enge- fiziksel engellerimiz aslında engel değil. Engeller aklımızın şurada, şurada, engel burada. O nedenle buradaki engelleri kaldıralım. Hüseyin Özlük kardeşime göndermiş olduğu kitapları için çok teşekkür ediyorum. Hayat mücadelesinde bize örnek olduğu için çok ama çok teşekkür ediyorum. Ve kendisine evlatlarıyla birlikte, eşi hanımefendiyle birlikte sağlıklı bir ömür diliyorum. Bunun yanı sıra efendim kendisinin müzik çalışmaları da var burada okuduğum kadarıyla gördüm. Çok önemli. İkinci bir teşekkürüm var ve sizle paylaşmak istiyorum. Efendim benim kendi bir işte kalem tutkularım var ve fena değil dolmak. Babadan kalan bir mesele bu. Üzerinde ismimin ve soy ismimin baş harfleri işlenmiş bir cross kalem takımı gönderildi. Gönderen hanımefendinin ismini izin almadığımız için sizlerle paylaşmayacağım, paylaşamıyorum ama müsaade ederse, izin verirse asistanıma yazar yaşına yanıma gö- adresine gönderildi çünkü. Bir dolma kalem ve bir tükenmez kalem.
Kendisine çok ama çok teşekkür ediyorum. Hanımefendi İngiltere'de yaşıyor efendim. Onun <laughs> dışında benim Profesör Doktor Kalp Cerrahı Bingür Sönmez hocam, benim sevgili ağabeyim de bana <laughs> ışık göndermiş. Efendim çekimlerde kullanırsın diye, ama ben cep telefonuyla tabii ki bunları çekmiyoruz. Biz makineyle, fotoğraf makinesiyle, kamerayla daha doğrusu çekiyoruz. Ama onu efendim televizyon bağlantılarında kullanacağım. Onu da ifade edeyim. Başka teşekkür edeceğim insanlarım da var ama zaman içerisinde. Peki efendim, bunları sizlerle paylaştıktan sonra. Tabii bunları paylaşıyorum. Bu şu anlama gelmiyor. Efendim sizler bana armağan gönderin. Bu anlamda değil lütfen ve rica edeyim. Peki efendim, şimdi ne oluyor? Ne oldu? Bu dolar niye yükseliyor ve doların yükselişi durdurulabilecek mi bunlar? Bakın şimdi değerli arkadaşlar. Bu mesele hiç sürpriz değil. Hele benim için kesinlikle sürpriz değil. Nedenini söyleyeyim. Ben iki bin on yedi yılında ilk kez doları biz önce dört buçukta sonra yedi buçukta göreceğiz. Ondan sonra yükseltmesi, yükselişine tanıklık edeceğiz. Ta on liralara kadar geldiğini göreceğiz. Hatta otuz saniye mi üç dakika mı ne olur oralarda bilemem, bir göreceğiz ama oradan tekrar sonra aşağı inecek diye ifade kullanmıştım. Peki bunları söyleyen Erol Mütercimler ekonomist mi, iktisatçı mı, maliyeci mi? Hiçbirisi değilim ve ekonominin e'sinden bile anlamam. Bir para nasıl kullanılır bilmem. Çünkü cebimde param yok ki para nasıl kullanılır onu bileyim efendim. Benim belli, gelirlerim belli. Peki şimdi böyle bir ekonomik problemin ana kaynakları ne? Şimdi bakın efendim, ekonomik problemin ana kaynakları ne olur? Bir daha söylüyorum. Ben iktisatçı değilim, ekonomist değilim, maliyeci değilim. Ama benim bakış açım stratejik düşünme yöntem açısından bakıştır. İkincisi uluslararası ilişkiler açısından bir bakıştır. Bir, ekonomik problemler, ekonomik problemler, ekonomik problemlerden kaynaklanır. Yani ekonomik problemin kökünde ekonomi var. Bu bir. İki, bunun kökünde politika var. Yani politik problemler ekonomik problemleri doğurabilir. Üç, psikolojik problemler ekonomik problemleri doğurabilir ya da tersi, ekonomik problemler psikolojik problemleri doğurur ve psikolojik problemler bunu yeniden tetikler. Günümüzde ise dördüncü bir unsur eklendi buna. O da nedir? Sağlık problemi. Yani bu kovid on dokuz meselesi. Şimdi bu salgın tabii ki dünya ekonomilerini bütün güçlü devletlerde dahil olmak üzere çok sarstı. Bunlar içerisinde tabii ki en ağır sarsılan Türkiye gibi ekonomisi son derece kırılgan olan ülkeler. Bakın ben iki bin on yedi iki bin on sekizde konuşurken iki bin on dokuzda bile bak bile bu dolar meselesini bir daha söylüyorum. Efendim önce dört buçukta göreceğiz, sonra yedi buçukta göreceğiz, sonra işte tırmanacak. Hani çoğu zaman altına yazıyorlar ya bana işte eleştiriyorlar. Hani on lira olacaktı dolar, hani on lira olacaktı.
Dolar on lira olursa siz görürsünüz hayatınız ne olacak. Dolar on lira olursa siz görürsünüz ülke ne olacak. Delirdiniz mi siz? Ben bir uyarıda bulundum. Ta bakın iki bin on yediden itibaren, yani iki bin on altıdaki olaydan sonra. Peki bunu niye söyledim o zaman? Söyleme sebebim şuydu. on beş Temmuz iki bin on altıdaki bu ahlaksızca ve alçakça kalkışma, yani Türk ordusu ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni başka bir ülkenin ordusuna ve devletine teslim etmek üzere yapılmış olan bu kalkışma başarıya ulaşamadı. Ama bu burada eğer bunu planlayanlar açısından sürdürülmek isteniyorsa bu sefer ekonomik saldırılar olacak düşüncesiyle, öyle bir stratejik düşünceyle bu ifadeyi kullandım. Sonra ne oldu hatırlayın. Trump, Trump'la Erdoğan arasındaki bir çekişme, kavga, çatışmayı hatırlayalım. Kimin üzerine? Rahip Brunson üzerine. Rahip Brunson Türkiye'de tutukluydu. Erdoğan ne demişti? Bu can bu tende olduğu sürece o adam buradan çıkamaz. Peki bir gecede dolar yedi kırk oldu. yedi kırk. Onun üzerine hemen Erdoğan Brunson'ı serbest bırakmak zorunda kaldı. Devam etse, bırakmasa ta yürüyecek on lira, belki on beş liralara kadar yürütecekler. Yani kısacası tamamen çökertene kadar devam edecekler. Erdoğan o karar tartışılır. Doğruydu, yanlıştıydı, Türkiye'nin bağımsızlığıyla ilgiliydi, değildi gibi ama B K sorunu hesabı yapıldı ve bırakıldı. Trump gönderdiği mektupta ne demişti Erdoğan'a? Ekonomini çökerttim, yaptım, gene yaparım. Hani çok terbiyesizce bir mektuptu. Gerisini söylememe gerek yok. Hepiniz biliyorsunuz. Daha önce de bu programlarda konuştum. Ha demek ki benim daha önce söylemiş olduğum işte o mesele, şimdi eleştiri yapanlar iyi düşünsünler. Demek ki o rakamların çıkışını niye söylemişim ben? Ancak bugünkü, bak bugünkü bu ekonomik problem, yani doların geri kalan iki paranın biriminin yükselmesinin sebebi yurt dışıyla ilgili değildir. Saldırı yurt dışından olmadı. Saldırı doğrudan doğruya bizim içeride yaptığımız yanlışlıktan, bizim kafasızlığımızdan oldu. Yani kendi kendimizi tuzağa düşürdük biz. Bundan önce de yine aralıklarda dolar yine bir ara sıfır yedi yirmiyi görmüştü. Yani yedi lira yirmi kuruşlara çıkmıştı. Şimdi bakın iki bin ikide yani siyasal A K P iktidara geldiğinde dolar bir buçuk lira. Yani bir virgül elli altmış dört. iki bin üçte bir kırk dokuza düşüyor. Dikkat edin. Bak iki bin dörtte bir kırk ikiye düşüyor. iki bin beşte bir otuz dört, iki bin altıda bir kırk üç. Demek ki durum bu. Ondan sonra böyle seyrediyor. Asıl şimdi biz nereye bakmamız lazım? Ondan sonra yine hemen hemen bu seviyelerde dolar devam etti. Şimdi bakalım rakamlara. Asıl bakacağımız yer neresi şimdi? Son iki yıl. Yani biz tek adam sistemi kurduğumuzda Tayyip Bey meydanlarda konuşurken ne demişti? Türkiye uçacak. Yeter ki siz bunu onaylayın. Türkiye her alanda uçup gidecek demiş idi. Peki iki bin sekizde, yani bu tek adam dönemi gelip dertlerin biteceği ifade edildiği dönemde dokuz Temmuz iki bin on sekiz bir dolar dört lira elli üç kuruş. Sonra dokuz Temmuz iki bin on dokuz bir dolar beş lira yetmiş bir kuruş. yedi Ağustos iki bin yirmi bir dolar yedi virgül yirmi yedi doksan iki kuruş. Bugün bu konuşmaları yaptığımda Bloomberg'e baktım. Dolar önce bir yedi kırk olmuş gece Asya piyasasında. Şimdi yedi otuzu geçmiş durumda. Demek ki biz tek adamlık sistemine geçtiğimizde, bu başkanlık sistemine geçtiğimizde öyle dolar falan böyle aşağı düşmemiş, ekonomi piyasalar uçmamış. Tam tersi böyle bir geriye doğru gidiş var. Daha önce de sizlerle paylaşmıştım bu tek adam sistemiyle ilgili düşüncelerimi. İki yılda ne yazık ki biz hiç bize öyle anlatıldığı gibi, meydanlarda propagandası yapıldığı gibi bir Türkiye yaratılmadı. Peki şimdi bütün bunların sonucu ne olacak? Bunlar niye oldu? Bakın bunlar niye oldu sorusunun yanıtı çok basit. Her şey nasıl, ne zaman başladı? üç Temmuz iki bin yirmiye geldiğimizde. Peki burada ne yaptılar? Bundan sonraki süreçte verdikleri karara baktığımız zaman söylediği şey ne oldu? Ben size söyleyeyim. Şimdi faizleri düşürdüler. Ne demişlerdi? Faiz düştüğünde enflasyon da düşecek. İster Japonca, ister Finlandiyaca, ister Ugandaca, ister Tanzanya lisanında hangi üniversitenin iktisat kitaplarını okursanız okuyunuz, hiçbirisinde böyle bir cümle görmezsiniz. Bununla bunun bir ilişkisi olduğu şeklinde de hiçbir teori ve varsayım yoktur. Nitekim Türkiye'deki uygulama bunun ne kadar yanlış olduğunu bize gösterdi. Peki niçin faizleri ısrarla Tayyip Bey faizler düşsün, faizler düşsün deyip Merkez Bankası'nın üzerinde baskı uyguladı? Çünkü Tayyip Bey'in ve siyasal iktidar mensuplarının dünyaya bakışları, dünya görüşlerine göre İslamiyet'te faiz haram. Kendi tabanlarına işte bu, ama dünya gerçeğiyle, dünya gerçeğiyle İslamiyet'in söylemiş olduğu bu olgu örtüşmüyor. Örtüşmüyor. Bakın diyor, deniyor ki Türkiye'de faiz, işte İslamiyet'e göre haram, faizler düşsün. E, yurt dışından Türkiye Cumhuriyeti Devleti faizle, üstelik de yüksek faizle para alıyor. Faizle aldığınız para günah değil ama faiz olarak insanlara verdiğiniz para günah. Artık bunun açıklamasını nasıl yapılır onu ben bilmiyorum. Onun açıklamasını bu konuları daha iyi bilen insanlar açıklasınlar. Şimdi geçen yıl turizmden otuz beş milyar dolar gelir elde ettik. yüz seksen milyar dolarlık ihracat yaptık. Şimdi bugün bu yıl toplanan işte toplanamayan paralar da ortada. Şimdi Türkiye bu virüse hangi koşullarda yakalandı?
Bakınız, Türkiye bu virüse daha önce aldığım notlarım, işte arşivimi görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, iktisatçı değilim, ekonomist değilim, maliyeci değilim. Peki benim gibi bir akademisyen, bilim insanı ne yapar? Verileri toplar, o verilerden analiz yapar. İşte ben de topladığım verilerden size analiz yapıyorum. En sonunda da düşüncemi söyleyeceğim. Şimdi virüse biz, Türkiye nasıl yakalandı bu krize? Yüksek enflasyon, işsizlik, rezerv sıkıntısıyla. Peki ne yaptı hükümet? Bu Hazine ve Maliye Bakanlığı bürokratları, teknokratları ne yaptı? Efendim, doları baskılamak için Merkez Bankası'ndan devamlı piyasaya para pompaladı. Nereye kadar bunu yapacaksınız? İşte bitti. Merkez Bankası'nın rezervlerinin işte tükenmiş olduğunu hangi ekonomiste gazetelere bakın ya da internet sayfalarına girin, gazete yazarı olmayan ekonomistlere, işte ben hepsini okuyorum, hepsine bakmaya çalışıyorum. Hepsinin söyledikleri olgu şimdi bu. Şimdi özel sektörün yurt dışına yüz doksan iki milyar dolar borcu var. Bunun altmış altı milyar doları durma noktasında olan hizmetler sektörünün üzerinde. Peki neyin hizmetini vereceksiniz siz evdekilere şimdi? Şimdi bunu da bir köşeye koydum. Şimdi bakınız, biz iki yıl önce ki Ağustos ayında tekrar söyledim bir atak, atakla karşılaşmıştık. Burada işte bir ortaya bir sendrom çıkmış idi ve bu bizi hırpaladı. Yani paradan para kazananların ya da paranın para kazanması meselesi önemli bir husus. Çünkü bu çok akışkan bir mesele. Bu çok anlaşılabilir. Bakın şimdi ne yaptı hükümet? Nasıl bir stratejik yanlışlık yaptı? Bakınız, çok temel bir kuraldır. Stratejiniz yanlışsa taktik doğrularla zafer kazanamazsınız. İşte en iyi örnek de budur. En temel, en iyi örnekte Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yapmış olduğu, tek adam sisteminin yapmış olduğu bu büyük yanlışlıktır. Bakın şimdi faizleri düşürdünüz mü? Düşürdünüz. Sonra piyasada tüketimi tüketimi hızlandırmak için, teşvik etmek için düşük faizle para pompaladılar mı? İnsanlar bankalara koştu mu? Aldıkları paralarla eve, ev alımına, otomobil alımına yüklenmeye başladılar mı? Çok güzel. Peki ne oldu? Gittiler ev alınca o müteahhitler ne yaptı? Ben size söyleyeyim ne yaptıklarını. O müteahhitler o paralarla gitti çünkü T L'ye karşı olan bir büyük güvensizlik, hükümetin iktisat, ekonomi politikalarına karşı olan bir büyük güvensizlik, Covid'in, virüsün yarattığı bir büyük güvensizlik ve telaşla altına ve dövize koşmaya başladılar. Dolayısıyla bak şimdi ne oluyor? Merkez Bankası piyasada bunu baskılayabilmek için devamlı piyasaya basıyor mu doları? Güzel. Bu dağıtılan ucuz kredilerle de millet koştu mu? Koştu. Nereye yatırım yaptınız? Betona yatırım yaptınız. Yarın öbür gün aç kaldığımız zaman betonu mu kemireceğiz biz? Kimse onu düşünmedi. Hiç kimse onu düşünmedi. Ve şu cebinizde doğru düzgün paranız yokken siz gidip para harcamaya başladınız. Sonuç olarak ne oldu? Gördü. Öte yandan da Türkiye'deki yabancı yatırımcılar da Türkiye'den çıkmaya başladılar mı? Onlar da Türkiye'den çıkmaya başladı. Bakın Merkez Bankası, şimdi buraya ne olur dikkat edin. Şimdi buradaki stratejik yanlışlığa Buradaki akıl oyununa ne olur lütfen dikkat ediniz. Bakın şimdi Merkez Bankası doları baskılıyor mu? Yani olması gereken değerden daha ucuz mu? Daha ucuz. Bu sefer ne oldu? Yurt dışındaki yatırımcılar, paradan para kazanan o büyük kapitalist unsurlar Türkiye'deki ucuz doları almaya başladılar. Piyasadan devamlı doları toplamaya başladı. Merkez Bankası da piyasayı kendi haline bırakmadığı için, kendi akışına serbest piyasaya bırakmadığı için ne oldu? Baskılanmış mı o dolar? Adamlar onu ucuz ucuz aldı çıktı gitti mi? Bak kayıplara bakar mısınız? Lütfen kayıplara bakar mısınız? Siz, bakın siz bir ülkede banka faizini sekiz dokuz lira aralığında tutturtur. Enflasyon bunun çok üstünde olur. Siz bırakın onu efendim, bu piyasa faizleri de on iki buçuk on üçlerde olursa bana lütfen söyler misiniz? İnsanlar niçin parasını bankada faizle tutsun? Bakın gelinen nokta itibariyle ben size şöyle bir ifadede bulunayım efendim. Şimdi dendi ki rezervlerimiz güçlü, iyi gidiyoruz, yükselişteyiz, dünya bizi kıskanıyor. Bakın şimdi bu cümleler son derece romantik, çok güzel cümleler. Ama bunun gerçekle bağdaşır bir yanı yok. Efendim Tayyip Bey üç dört gün önceydi şöyle cümleler kurdu. Türkiye bir tırmanışta ama bu tırmanışımızı görmek istemeyenler var. Ben belgelere dayalı olarak konuşuyorum. Türkiye adeta bir uçuşun içerisinde ama gözü olup görmeyenler, gerçekleri yanlış anlatırlarsa anlatsınlar. Biz Türkiye olarak bu kalkınmamızı, tırmanışımızı yüksek oranda devam ettireceğiz. Türkiye'de ekonomi sistem, sistem olarak oturmuştur. Bazen tırmanışlar, bazen inişler görülebilir ama yerli yerine oturacaktır. Yaşanan sorun gelip geçici bir dalgalanmadır. Efendim, benim görebildiğim, anlayabildiğim kadarıyla da bu böyle gelip geçici bir dalga şeklinde şu anda görünmüyor. Çünkü artık merkez, bir daha söylüyorum, Merkez Bankası'nın döviz rezervleri geçmişte olduğu, yaptıkları o büyük stratejik yanlışlıkta olduğu gibi öyle piyasayı denk bastıracak, istedikleri rakamlarda tutturacak şekilde değil. Zaten bundan sonra da aşağı indirecekleri, o baskıyla indirecekleri dolara yeniden hızlı bir hücum olacak. Herkes güvenli liman olan altına saldırıyor. Türk, Türk halkı zaten her zaman için altına para yatırır. Hintliler falan da öyledir. Şimdi iktidar eleştiri kabul etmiyor. Öneri getiriyorlar, ekonomistler kabul etmiyor. Bundan niye ürkülüyor ben bunu anlamıyorum. Bakın iki bin on üçte kişi başı gelir on iki bin beş yüz dolar iken bugün dokuz bin dolara düşmüş. Bu Merkez Bankası'nın verisi. Şimdi ekonomi iyi gitmiyor diyene vatan haini deniyor. Arkadaşlar ekonomi şu anda iyi gitmiyor diyene vatan haini denmez. Ekonomi iyi gitmiyor, kral çıplak diyene vatansever denir. Vatansever bir kişi kral çıplak der. Vatansever bir kişi siyasal iktidara yahu şuralarda yanlış var, burada kendinizi toparlayın der. Niye biliyor musunuz?
Çünkü biliyorum ki çatı çökerse altında hepimiz kalacağız ve bizim gidecek başka ülkemiz yok. Iraklı bize geliyor, Suriyeli bize geliyor, Afganlı bize geliyor, Özbek, Kırgız, herkes bize geliyor, Türkmen bize geliyor. Biz nereye gideceğiz? Lütfen bana söyler misiniz? Biz nereye gideceğiz? Gidecek hiçbir yerimiz yok bizim. O halde siyasal iktidar şu andaki mevcut dünya görüşünü oturup bir gözden geçirmeli. Bunun dünya gerçekleriyle bağdaşmadığını bir görmeli artık. Lütfen bir görmeli. Bir ülke düşününüz ki yabancı para, yabancı para yani mudiler banka hesabı açtıklarında yatırmış oldukları yabancı para miktarı o ülkenin milli parasından yani T L'den daha fazlaysa uzun uzun bizim düşünmemiz lazım şimdi biz. Uzun uzun düşünmemiz lazım. Niçin Türk halkı T L'den kaçıyor? Bunu herkesin iyi düşün. Şimdi bunları söylediğin zaman niye vatan haini olacaksın? Olabilir mi öyle bir şey? Olabilir mi öyle bir şey? Bir daha söylüyorum. Bugünkü bu ekonomik problem, döviz, dövizin yükselmesinin dış atakla, dış güçlerle Türkiye'yi parçalamak, bölmek, iç savaşa sürüklemek isteyenlerle bir ilgisi yok. Bunu daha önce yaptılar. O doğruydu. İşte benim o yükseliş rakamları ifade ettiğimde, yani Türkiye'ye bunları yapabilirler dediğimde bakın o zaman doğruydu işte Trump'ın yaptığı gibi. Ama şimdi bir daha söylüyorum, hiç ilgisi yok. Şimdiki problemin ana kaynağı Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın teknokratlarının, bürokratlarının, Merkez Bankası Başkanı'nın yapmış olduğu stratejik yanlışlık ve değerlendirmeyle Cumhur Reisi tek adam sisteminde bulunan sisteminde bulunan Türkiye'nin başında bulunan Tayyip Bey'in bunu onaylıyor olmuş olmasıdır. Devlet Bahçeli Bey'in bunları onaylıyor olmuş olmasıdır. Kısacası bugünkü yaşadığımız problemin ana kaynağı biziz. Biziz. Ankara'daki karar vericiler. Bundan hiç kimse lafı eğip büküp sağa sola hiç kimse çekmesin. Hiç kimse bir yerlere çekmesin. Şimdi eğer bir mala talep yüksekse fiyat artar. Ya bunu söylemek için iktisatçı olmayacaksın. Ekonomist, maliyeci olmana gerek yok ki. Hiç gerek yok ki. Akıl sağlığın yerindeyse bunu görürsün. O halde siz dövize, altına olan talebi azaltacak formülü bulacaksınız. Formül basit. Ne işiniz vardı sizin bu faizlerle böyle oynamak? Ne işiniz vardı? Evet, bir daha söylüyorum. Benim dünya görüşüm, ben işte siyasal İslamcı bir dünya görüşüne sahibim. O nedenle de tabanıma diyorum ki işte faiz haramdır, ben bunu düşüreceğim. E düşürdünüz, ne oldu? Pompaladı verdiniz. Üstelik de bakın insanlar sakin sakin Türk lirasını faize verip onunla geçimini sağlarken siz geldi o dengeyi darmadağınık ettiniz. Onun üzerine bir daha söylüyorum. Ucuz ucuz kredilere insan verdirdiniz bankalardan. Herkes koştu bankalara, aldı.
Aldı, götürdü evlere bilmem neye yatırıyor. Beton ekonomisine üretim yok. Üretim olmadığı sürece istihdam olmaz. İstihdam olmazsa piyasa falan yürümez. Şu anda emirle üç ay boyunca iş, bir eleman çıkartılmayacak diyorsunuz. Peki sonra ne olacak? Elemanlar çıkartılmaya başladığı zaman ne yapacağız biz? Ondan sonraki süreçleri iyi düşünmek gerekiyor. Kısacası bir daha söylüyorum bakın. Ah, stratejideki yanlışlık taktik doğrularla düzeltilemez. Bir defalarca defalarca bunu söylüyorum. İki, kriz yönetimi nedir biliyor musunuz? Kriz çıktığı anda onu yönetmek değildir. Kriz yönetiminin ana mantığı şudur. Birinci sınıf öğrencilerime yıllardır derslerde anlatırım. Mesele şudur. Krizin çıkacağını görmek. Siz bir kriz çıkmadan önce o krizi ortadan kaldıracaksınız. Onu yaratan koşulları ortadan kaldıracaksınız. Krizin çıkacağı açıkça belli. Uygulanan siyasetle açıkça belli. Bunu herkes söylüyor idi. Ama Ankara'daki karar vericiler bunu yapmadı. Krizi bekledin. Kriz çıktı. E şimdi kriz ortaya çıktıktan sonra bunu ortadan kaldırmak çok pahalıdır. Çok zaman harcatır size. Eleman harcatır size. Bu çok temel kuraldır. Yahu çok temel kural. Bir daha söylüyorum. Üniversitelerin birinci sınıfında bunlar öğrenciye anlatılır. Birinci sınıf öğrencisine Ankara'da karar veren teknokrat, bürokrat sorsaydı o çocuklara, o çocuklar bile onlara anlatacaklardı ki ya bu yaptığınız iş yanlış sizin. Sınavda bize böyle bir soru sorduğu zaman Erol Hoca biz böyle bir cevap verirsek adam bizi sınıfta bırakıyor derlerdi. Dolayısıyla bir kere bu kriz yönetilemiyor. Bunun lamıcımı yok. Şimdi bakınız, çok temel kurallardan birisi şudur. Ekonomide bu tür krizler yaşamak istemiyorsanız güven tesis etmelisiniz. İç politikada kriz yaşamak istemiyorsanız güven tesis etmelisiniz. Şimdi eğer siyasal iktidar bu güveni yaratamıyor ise, siyasal iktidar eğer benden senden diye bir ayrımlara götürüyor ise, işte olduğu gibi hani Millet İttifakı, Cumhur İttifakı gibi öyle bölüyorsan, geçmişte de biz bunu yaşadık işte Vatan Cephesi, ta Demokrat Parti dönemini yaptı o büyük yanlışlık. Türkiye'yi ondan sonraki süreçte bakın ta nerelere getirdi, götürdü, attı. Şimdi başka bir üçüncü temel yanlış. Şimdi hem bu yabancı sermayeye hem de bankalara siyasal iktidar sopa gösterdi. Şimdi bunu böyle sopa göstererek şiddet uygulanma tehditleriyle falan ekonomi böyle yönetilmez. Çünkü ekonominin uluslararası büyük finans aktörlerinin yönettiği bir dünyadan söz ediyoruz. Dolayısıyla şimdi gelinen nokta itibariyle söyleyeyim. Vatandaşın döviz hesapları büyüklüğü iki gün öncesi itibariyle iki yüz on iki milyar dokuz yüz yirmi milyon. iki bin on dokuz sonunda yüz doksan üç milyar altı yüz kırk dört milyon dolarmış. Bak şimdi bugün iki yüz on iki milyar dokuz yüz yirmi milyon, muhtemeldir bu iki yüz on üç milyar iki yüz on üç milyar oldu. Merkez Bankası brüt rezervi önceki haftaya göre dört milyar iki yüz elli üç milyon dolar gerileyerek kırk altı milyar altı yüz yetmiş üç milyon dolara geldi. Dikkat! Brüt rezerv bu. Net rezerv değil. Brüt rezerv. Bunun adı nedir? Ben size söyleyeyim. Bunun adı çok açıkça yerli milli yaratmış olduğumuz bir krizdir. Kısacası Türk lirası iki yılda dolar karşısında eridi. Bir ekonomistlerin hesabına göre dolar yaklaşık olarak yüzde, Türk lirası dolar karşısında yüzde altmış değer kaybetti. Bir daha anımsatayım. Ocak iki bin on dokuz, on sekiz üç yetmiş beş, Ocak iki bin yirmi beş doksan sekiz, Ağustos iki bin yirmi yedi otuz üç. Uzun sözün kısası. Ekonomi, uzun sözün kısası, akılcılık üzerine, gerçekçilik üzerine yürür. Ütopya, rüyalar üzerine yürümez. Acil olarak, acil olarak Türk lirası karşısında banka faizlerinin yükseltilmesi gerekiyor. Eğer böyle bir şok yükseltme yapmazsanız piyasa uçup gidecek ve benim en baştan beri işte ifade ettiğim şekliyle, ürktüğüm, korktuğum şekliyle daha doları siz on liralara, on beş liralara götürürsünüz. Bu yanlışlıklarla buradan geri dönün bir. İki, I M F, I M F'nin formüllerini son tahlilde gidip I M F'den kredi bulmak zorundasınız. Geldiğiniz nokta böyle bir şey. Tekrar söyleyeyim, I M F'nin kapısına gittiğinizde en az on lira olacak dolar. Gitmezseniz de peki nereye uçacak? Onun hesabını, kitabını efendim sizler yapın. Bu ekonomik konularını hiç konuşmak istemiyordum ama değerli arkadaşlar zaman zaman burada stratejik değerlendirmeler yapmaya devam edeceğim. Bu şart oldu. Şimdi ben size daha sonra iç politikada hem Muharrem İnce olayını hem Meral Akşener hanımefendi evine dön çağrıları meselesini, onlar, onlar konusunda da düşüncelerimi paylaşacağım efendim.